Ne yapayım? Lazım talla. Bir tane şey gördüm, onu yapabilsem içeriği soğutabilirim talla. Bir tane şey gördüm, böyle buzu koyuyor. Bir, bir şeyler alıyor da dur onu yapak ya, bir ara yapayım. Unutmayayım da. Para olursa yapak.
We have taken objective Apples.
Acaba Temmuz'a doğru şey, Temmuz'un sonuna doğru acaba biraz daha rahatlar mı be Talla ha? He? Temmuz'un sonuna doğru biraz rahatlar mı lan?
A flame trooper kit is available near your location.
Biraz rahatlasaydı. O zaman desene gece geçmeye devam Talla.
We have taken objective Butter.
Anam.
We have taken objective Charlie.
Emir içeri git, içeri git, içeri git. Konuşacağız hemen. Hadi benim küçüküm. Sen içeri git, geleceğim ben. Ya dedim ki Talla A'dan Z'ye temizleyeceğim oğlum. Tüm fanları sökeceğim. Ayrıyetten bu öndeki egzoz fan var ya Talla. İçerideki havayı dışarı, e, içerideki sıcak havayı dışarıya atıyor ya. Talla. Onu içerideki hava yapacağım. İçerideki içeriye üfleyecek soğuk havayı. Şey, fanın şeyini. Soğuk hava üfle, içeriye doğru üflesin yani fan. Ya arkadaş benden ne istiyorsun oğlum? Başka kimse yok mu? Ben mi varım? Sadece bana mı odaklanıyorsunuz oğlum? Sıkıntılı mısınız? Şu bizim manga ne yapıyor ya? Ne al işte. O değil dedim Talla. Bu interneti yükselteyim dedim ya. Oğlum bu sıkıntı lan. İnterneti yükseltemedim. Yok dedi sizin altyapı desteklemiyor. Önce destekliyor dediler, sonra da desteklemiyor. Ben anlamadım bu işten. Mesela destekliyor mu desteklemiyor mu? Talla. Ha? Önce dediler ki Talla destekliyor dedi. Tamam mı? Sonra dedi ki desteklemiyor dedi. Hangisi, hangisine inanayım? Önce dedi sizin orası dedi bir gigabit'e kadar destekliyor dedi Talla. Tamam mı? Sonra aradım, dedi ki sizin iki yüz megabit desteklemiyor. Vereyim dedi ama dedi. Hani kullanamazsınız falan dedik, onaylamadı. Şey yapamadı. Olmadı. İn, değil dedim ki B F biri indireyim. Şey B F bir iki kırk iki indireyim. Dedim anladın? Ne? Onu indireyim dedim Talla'la. Yok lan ne indirmesi. Hak getire dün bilgisayarın başına geçemedim.
We have lost objective Butter.
Oğlum ya sen, sen sonra ben söyleyeyim ya. Üf, işin başımdan aşkın Talla ya. Şu son zamanlarda var ya dışarı çıkmadığım kadar dışarı çıkıyorum.
We have lost objective Charlie.
Artık dışarı çıkmaktan yoruldum. Oraya git, şurada iş hallet, burada iş hallet, şurada şunu yap, burada bunu yap.
Sana ciddi söyleyeyim Talla var ya, sana şunu söyleyeyim mi? Dışarıda çalışmış olsam var ya para kazanırım lan. Ne diyorsun? Oh, ağzına da sıçtım. Bir dakika pardon, çok özür dilerim Talla. Arkadaşlar bir tık dinamitle patlatmış olabilirim de. Bir şey yok yani, bir şey yok.
Objective Butter.
Ne? Beni şaşırtıyorsun Talla lan. Gün geçmiyor ki beni şaşırta şaşırtasın. Dışarı çıktım dedin. <laughs> Diyecek ne alaka değil mi? Oğlum sen dışarı çıkar mıydın lan? Allah Allah. Yu- <laughs> Yuvasından çıktı kuş. Ya şeyler. O anlamda değil lan. Kuş yuvadan çıkabiliyormuş. Onun için dedim. Talla. Çık çık ama Talla. Arada bir çık da bu aralar hiç çıkma. Bu aralar çıkma Talla. Bu aralar çıkma. Hava çok sıcak. Bu aralar çıkayım deme. Dışarı sıcak. Anam. Bu aralar aşırı sıcak. Geberenzi olursun yani dışarıda. Senin için diyorum lan. Sıcakta falan yürüyeyim deme bak. Talla, bunu senin bir şeyini söylemek için değil ama senin çıkman sıkıntılı biliyorsun. Talla. Yanlış anlamıyorsun değil mi lan? Bir şey söyledim diye Talla. Talla. Ne bileyim oğlum, bazı insanlar söylediğinize yanlış anlayabilir. Bazı insanlar bazı şeyleri yanlış anlar. Bir dakika Talla, bir dakika söyleme, bir dakika. Bir dakika dur. Şimdi söyle.
We have lost objective Apples.
Özel ne? Güç. Neyin gücü kardeşim bu? Spider-Man'in gücü mü? <laughs> Ney lan?
A flame trooper kit is available near your location.
Nasıl? Ya neye ateş edeyim anla bir dakika. Kafana? Kimin kafasına? Kendi kafana niye ateş ediyorsun oğlum? Ana alaka. Çok saçmaymış. Çok değişik, ilk defa duydum Talla. İnsan kendi kafasına ateş eder mi lan?
Güç mü veriyor? <laughs> Bir de enerji alıyor ha. Aha öldü. Geçmiş olsun. Hakkı rahmetine kavuşturduk arkadaşı. Allah rahmet eylesin. Dediğim gibi Talla yani değişikmiş. İnsanın kendi kafasına sıkması. Değişik. Bu arada oyuna. Bu, bu arada hani hani şunu da söyleyeyim de kimle konuşuyoruz diye.
We are losing objective butter.
<laughs> Talla'yla konuşuyorum ya, D C yok da. D C'yi si- silmiştim. Daha doğrusu hesabımı falan da. Yani WhatsApp'tan konuşuyorum. Biliyorum ses gidiyor mu ama hiç denemedim Talla. Hiç bakmadım da ses gidiyor mu diye. Sesin geliyor mu diye. Normal mikrofon alıyor mu o kadar sesi diye. Yok geç kalkmam. Senin gözlerini yerim bak. Gözünü gözünü yerim lan. Acaba Talla senin küçük bir kardeşin olsaydı nasıl olurdu lan? Sever miydin lan onu?
We have taken objective apples.
Ya o manada değil oğlum lan. Ah. Ulan ben döver miyim lan? Ben şuna kıyabilir miyim lan? altı yaşında çocuk dövülür mü lan? Şerefsiz. altı yaşında lan kıyılır mı buna? Ben onun gözünü yerim. Sen içeri git geliyorum ben. İçeri git geliyorum. La arada verirsin bilgisayarını oynasın çocuk yazık. Arada vermez misin çocuğa? Ha? Arada nadiren vermez misin Talla? Ha? Bir haftada bir ver la bir kere. Ha? Anca ona da bir tane bilgisayar ala değil mi? Hele bir de internet. Abo. Hele bir de internet kötüyse var ya. G G iki bilgisayar var ya. Talla. Anca onun hızını düşürersin Talla modemin arayüzünde. Ne bileyim Talla lan.
We are losing objective apples.
İki bilgisayar demek nereden bakarsan bak var ya. Harbiden cringe. Bir dakika Talla. Oğlum bugün Xbox'ı alayım ha. Unutmayak. Allah bir dakika. <laughs> Öldüm. Söyle.
Oğlum şimdi birazdan yemek yemeye kaçacağım ya. O ara bakayım. Yemekten sonra beraber bakalım. Niye? Annem oyunu sevmek yasak mı kurbanı?
We have taken objective butter.
Bak şimdi şöyle bir şey var sana. Şöyle söyleyeyim. Şöyle bir şey var demeyeyim. Şöyle söyleyeyim. İnsanın oyun dağarcığının genişlemesi hoş bir şey. Ne kadar oyun dağarcığın genişlerse oynayacağın oyunlar o kadar çok çoğalır. Talla. Anladın? Şimdi mesela varsa ki sen hiçbir oyun oynamıyorsun, sadece Rainbow'dasın. Ya sadece Rainbow'da iş yürür mü? Hı? Sıkılırsın, doğru mu? Ama oyunun da oyun dağarcığının genişlemesi demek senin oynayacağın oyunların da sayısının artması demek. Bu sayede daha çok oyuna girmen demek. Doğru mu? Şimdi sen per Persona'yı bilmesen, sen Persona'yı bilmesen hayatta girmezsin, doğru mu Talla? Sen oyun Hades'i bilmiyorum da sen söylemiştin sanki oynamak oynadın herhalde. Bakarız, ona da bakarız Tallacığım.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Dur ona da bakarız Talla. Şimdi, şimdi desem ki ne kadar söylesem yalan söylemiş oluruz. Biliyoruz desek, doğru mu? Onun için bilmediğimiz oyun hakkında yorum yapamayız. Yani yapamam da. Çünkü yani kimse yapamaz o yorumu. Yani. Allah! Ya oğlum gelmeyin lan. Allah için bir bırakın. Bir salın la beni. Bok mu var arkadaşım? Talla ben rahatladım la şu an. <laughs> El, insan elini yıkayınca. Acaba diyorum şey mi yapsam Talla vücudumun rahatlaması için? Hani soğuk su getirsem içine de buz atsam. Böyle acaba ha? O şekilde bilgisayarın başında durabilir miyim sence Talla? Hı? Çok mu saçma olur la? <laughs> Ama herhangi bir şekilde su başka bir yere giderse elektriğe G G o zaman. Yani biliyorsun. Aha. Biliyorsun Talla.
We have an armored train en route.
Elektriğe geldi mi G G. Ruhuna Fatiha'yı okuruz kardeşim. Ya. Ya niye pusuyorsunuz oğlum? Senin pusacak kafana s- oturup harbiden osurayım yani. Bak bir şey demiyorum. Oturup osuracağım. Lan o osurmak da bir şey yok oğlum. Vücuttan çıkması gereken bir gaz zaten o.
Our armored train has arrived.
O çıkmasa ne kadar kötü bir şey biliyor musun? O, onun çıkmaması demek var ya, seni rahatsız eder demek. Bu yüz, bu yüzden de rahatsızlıktan dolayı sıkıntı çekersin.
Ve rahatsızlık iyice karnını ağrıtır ve hiçbir iş yapamazsın. Yani vücuttan çıkması gereken bir şey çıksın bırak. Yani anladın? Ona e e denmez yani Tala. <laughs> Acaba diyorum, düşünüyorum Tala, D C açayım mı la? Kalsın la, açmayak mı la? V P üzerinden konuşak mı? Ha?
We have taken objective Charlie.
Açayım mı lan Tala? Açayım mı la D C? <laughs> Hı. <laughs> Ben şey ya, ben sana nasıl söyleyeyim Tala, benim ben geri alacaktım da alamadım ya. Gidince gitti yani. Adımı bu sefer Kratos koyacağım Tala. Ne diyorsun? Kratos koymam yok mu Tala adımı? Tala? Kratos koyam la. Kratos baba koyayım ismini, Kratos. Koyayım bir Kratos babanın kel kafasını. Hı. Ya da Tom Cruise koyayım. Ama alakası yok değil mi? <laughs> Ama Tom Cruise'la alakamız yok değil mi? Talla. <laughs> Alakası olmayan bir şey. Severiz ya bu bu görevimiz tehlike yedi miydi? Bir şeyin neydi lan? P- Bölüm birini izledim. Talla ben beğendim yani. Bak izleyeceksen varsa git izle yani varsa. Görevimiz Tehlike yedinin şu an son çıkan şeyini. Yani biliyorsun yani. O abimiz kral yani. Sus konuşma lan, çeneni kapat. Kapat lan çeneni. Neyse la şey. Siktir et de. Allah. Bu zaten şeyi alırsam biliyorsun Xbox'ı. Black Ops altı ne zaman çıkıyor? Kışa doğru mu çıkacak? Kışa doğru işte lan. Ekim'de. İyi güzel soğuk zamanda oynanır ha Talla. Beraber akar mıyız lan? Black Ops altı. Benimki de iyi olacak, senin de süren iyi olacak. He? Hı.
Hı. De söyle. Hı. Acaba ne olur lan acaba sistem gereksinimleri hakikaten? Talla fazla isterler mi oğlum lan? Bir M V üçün üstünü isterler mi? Talla bir şey diyeceğim. Şimdi M V üç gelecek mi acaba Xbox'a ilerleyen zamanlarda? Oğlum öyle değil lan. O manada demiyorum. Hepsi gelsin de.
We have taken objective Butter.
Şey diyorum ben gelmesini şey için istiyorum lan, hikayelerini oynarım lan. Fena mı olur oğlum? Geleceğim geleceğim. Az acı daha sabır.
We have taken objective Duff.
Oyundayım, acı daha sabır. Acı daha sabır. Ben diyorum Talla. Şimdi M V iki de gelse sıkıntı değil. Hani M V üç gelse de zaten problem değil. Benim için oyunun gelmesi önemli. Anladın? üç A kalitesinde mükemmel oyunların kütüphaneye ekleniyor olabilmesi benim için. Allah'ım ya Rabbim ya.
We have lost objective Duff.
Hı. Beğenen ben değil mi? Aynen, temsili. Ben onu demiyorum Talla. Beğenip beğenmemem problem değil. Beğenebilirsin. O senin bileceğin iş. Herkes her şeyi sevebilir yani. Biliyorsun. Benim derdim ne biliyor musun Talla? Benim derdim hani bu Xbox'a Allah'ın izniyle gelecek oyunların derdi. Anladın mı? Hani böyle Call of Duty, M V iki, M V üç, eski Call of Duty bile gelse ki gelir mi bilmiyorum. Ayrıyeten şu Vanguard falan gelse biliyorsun hiç fena olmaz Talla yani, ne yalan söyleyeyim. Biliyorsun. Oynarız yani. Ki oynanır yani. Yani sence gelir mi? Ben o düşüncedeyim yani biraz. Ya bu eski Call of Duty'ler, Vanguard'lar, V V iki'ler, M V iki'ler, M V on dokuz'lar. Oğlum bak ben şey için istiyorum. Bak ben sana tekrar söylüyorum. Talla, ben hikayesini oynamak istiyorum. V V iki'yi bile bak inancın olsun şey için istemiyorum Atalla. Hani nasıl anlatayım sana? M V iki'yi, V V iki'yi hile var dedin ama hilesi beni ilgilendirmiyor yani. Hı. Ya benim derdim tasam. Oğlum V V iki zaten sevilmez mi? V V iki'yi sevmeyen de ne bileyim. Yani V V iki'yi sevmemek yanlış olur Talla. Hileden oynanmaz işte ha.
Toplu katliam geldi. Bir dakika. Şu an anlayamayacağım Talla. Evet, otuz dokuz kill. <laughs> Baba kille. Vardır gene oğlum iki bin lira lan. Bir buçuk bin. Bin ile iki bin arası vardır tahmini. Nasıl tahmin ettim ama? Çünkü, çünkü çıkan fiyatlar genelde biliyorsun o bazda çıkıyor Talla. Oyunlar çıktı mı artık o bazda çıkıyor. Ulan var ya şu Xbox'ta Call of Duty altıyı e, söyle sen söyle ben de söyleyeceğim. Bu Call of Duty Black Ops'a altıya e, şey me, e, Xbox'a Call of Duty Black Ops altıyı getirecek akılla var ya. Tebrik ediyorum yani cidden Talla. Yani hangi akıllı arkadaşın aklıysa alnının çatından öpmek istiyorum Talla onu. Tebrik etmek için yani. Mantıklı değil mi oğlum? Lan oğlum bir de şey geliyor lan. Neydi lan şu adamın adı? Hmm, oğlum ne Indiana Jones lan. Nasıl oyun o? Sistem gereksinimleri nasıl onun? Gelecek ama değil mi? Ne zaman çıkacakmış? Belli mi? Hmm. Ama gelecek yani sonuçta. Indiana Jones'un mu? Baktın mı sen, fragmanı var mı piyasada? Oğlum nasıl bir oyun? Hikayeli değil mi o? Hadi canım. Oğlum aslında co-op olsa oynanır be Talla. Ha? Kampçı iyi güzel. O adamı zaten adamı o adamı adam yapan aslında var ya kampçısı bence. <laughs> Oğlum adamın nereye gitsen zaten ya sağ ya da sol tarafında kampçısı var anasını satayım. Hı, hı. Ne? <laughs> Ciddi mi? Çok güzelmiş. Bildiğin açık dünya bir oyun anladığım kadarıyla. Hangi oyun? Şey bu Persona mı? Acaba co-op olur mu la Talla bu şeyin? Indiana Jones'un.
Güzel olmaz mıydı oğlum lan?
Olur da co-op olunca oyun boka sarıyor.
La öyle değil oğlum lan. Oynayacağın, oynayacağın kişiye göre değişir. Doğru mu?
Ha, ha, te- iki kişi co-op belki denilebilir ama böyle üç dört kişi olmaz.
Oğlum üç dört kişi demiyorum ha. iki kişi diyorum. dört kişi ne? dört kişi oyun mu oynanır? Ne kadar çok kişi o kadar sıkıntı oğlum. Ben abi ben bilmiyorum yani oynanacaksa bak co-op'un amacı benim gözümde bakarsan Talla. Abi iki kişi. Doğru mu? Talla. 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 Neyse.
Savaş çıktı amka.
Bir şey olmaz. Diyeyim ki yani co-op oyun oynayacaksan co-op hep her zaman bana göre kalırsa iki kişilikten fazla olmamalı. Co-op. Yani yanlışsam de ki yanlış söylüyorsun. Kardeş. He? Çünkü co-op diyorum iki kişiden fazla oynamayacaksın abi. Co-op oynayacaksa her oyun iki kişilik ikiden fazla olmayacak abi. Bilemedin üç. Talla fazlası zarar kardeş. Hayır oynayacağın yabancı insanlar var ya Talla bak. Hı. Hı. Bir dakika Talla, şu an dediğini hiç anlamıyorum. Maç bitiyor zaten. Şu an hiç dediğini anlamıyorum. Oyun bitiyor. kırk yedi kille bitiriyoruz oyunu. Ha, ezan okunayım mı? Aziz Allah. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Evet, bu videoda bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz gençler.